Var, evet, yok, hayır. Yani yazın bir şey yapmıyorum. Kışa bakıyoruz ama başka sürprizlerim olacak. Onlar da önümüzdeki günlerde daha netleşir.
Kız arkadaşları ile doğum gününü erken kutlayan Fahriye Evcen, bir mekandan çıkarken görüntülendi. Pandemi nedeniyle sınırlı sayıda arkadaşı ile doğum günü kutlaması yapan oyuncunun yüzünden gülücükler eksik olmuyordu. 4 Haziran 1988 doğumlu olan oyuncuya 34. yaş gününde ilk kutlamayı ise eşi Burak Özçivit yapmış. Evcen, doğum günü için eşinin kendisine bir sürpriz yaptığını söyledi. Kış aylarında ekranda olabileceği müjdesini veren oyuncu, hayranlarını bir hayli mutlu etti. Fahriye Evcen, yeni projesinin netleşmediğini belirtirken, yaz aylarında bir şey yapmayacağını net olarak ifade etti. Oyuncu, "Kışa bakıyoruz ama başka sürprizlerim olacak. Onlar da önümüzdeki günlerde netleşir," dedi.
Ondan sonra mutlaka tatil yaparız. Korunaklı bir şekilde tabii.
Burak Bey'le aynı projede olmayı düşünüyor musunuz yine
Onun bilmem
Özlediniz mi ya da beraber oyunculuğu oynamayı?
yani niye olmasın tabii, yok hani öyle bir şey gündemde ama olsa da niye olmasın, olabilir.
Teklifleri açığız diyorsunuz yani.
Olabilir. Nasıl?
Teklifleri açığız diyorsunuz yani.
<laughs> Yani oyuncuyuz neticede ikimiz de. Dolayısıyla bir proje geldiğinde projeye göre değerlendirilir. Yani ben hani eşim veya şey diye muhtemelen o şekilde değerlendirmeyiz yani.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Son olarak bir fotoğraf alabilir miyiz?
Trafiği zorlamayalım, tamam.
Çok şık olmuş.
Açıklamanın hemen ardından Kuruluş Osman için adı geçen Evcen için Uyanış Büyük Selçuklu'ya gelecek yorumları yapıldı. Bu iddialara henüz açıklık getirmeyen Fahriye Evcen'i hangi dizide göreceğimiz merakla bekleniyor. Oğlu Karan'ın 2 yaşında olduğunu belirten Evcen, her haftasının ise birbirinden farklı olduğuna değindi. Tatil planlarının olduğunu da belirten oyuncu, Kuruluş Osman dizisinin sezon finalini beklediklerini ifade etti. Doğum günü hediyelerini bir yardım kampanyasına bağışlayan oyuncu, bu anlamda dernekler üzerinden güzel adımlar atıldığını da anlattı. Başka yardım çalışmaları da olduğunu anlatan oyuncu, imkanı olan herkesin bu tür kampanyalara katılması gerektiğini ifade etti.